Wellness Sanal Üniversitesi'nden hepinize merhaba. Murat Çuhadar ben, projenin kurucusuyum. Çukurova Üniversitesi, Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi, Dicle Üniversitesi ve birçok ilimizin valiliği, Milli Eğitim Müdürlüğü ve diğer kurum müdürlükleriyle işbirliği programı çerçevesinde hazırlamış olduğumuz Topyekün Eğitim ve Hayal Edenler Dünyayı Değiştirir sloganıyla yola çıktığımız Wellness Sanal Üniversitesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Huzurun kapısı eğitimden geçer ve dolayısıyla toplumsal bilinçlendirme programlarımızı kendi yeteneklerimiz, kendi uzmanlık alanlarımızla birlikte birbirine entegre edip birbirimize ikram etme hedefiyle yola çıktık. yediden yetmişe herkese kapılarımızı açtık. Hangi yaş grubunda olursa olsun, hangi eğitim seviyesinde olursa olsun Wellness Sanal Üniversitesi'nde dilediği kırk bir bölümden herhangi bir bölümü seçerek hepiniz, hepimiz o alanlarda kişisel gelişimimizi, sosyal gelişimimizi, mesleki gelişimimizi en üst seviyeye çıkarabilmek için fırsat programına sahip olabileceğiz. yediden yetmişe herkes bu üniversiteye kayıt olabilir. Evet, ismi Sanal Üniversite. Neden Wellness Sanal Üniversite ismini koyduk? Büyüklerimiz hep şunu söylerlerdi: biz sizin gibi üniversite okumadık ama hayat okulunu bitirdik derlerdi. İşte tam o hayat okulunu şekle getirmeye karar verdik. Ve birbirinden yüce gönüllü akademisyenlerimiz, meslek elemanlarımız bir araya gelerek bunu bir proje haline getirdik ve Wellness Sanal Üniversitesi'nde hayat okulunu şekle getirdik. Dilediğiniz kırk bir bölümü seçebileceksiniz. Psikolojiden ekonomi alanına kadar birçok programdan, meslek geliştirmeden yapay zekaya kadar e, alabileceğiniz ve istikbale dair atacağınız adımlarda size yaşamsal dal partneri olacak eğitim programlarından geçme fırsatı artık sizindir. Bizler başta e, Çukurova Üniversitesi rektörüne, rektörlüğüne ve e, temsilcisi Profesör Doktor Nigar Yarpuz Bozdağ'ın hanımefendi olmak üzere bu proje içerisinde emek veren bütün arkadaşlarım, bütün akademisyenlerim adına hepinize mutlu, hepinize huzurlu, hepinize istikbale dair mutluluk adımlarını atabilmenize yardımcı olacak programları verdikleri için, hazırladıkları için, bu kapsamda oldukları için hepiniz adına onlara da çok teşekkür ediyorum. Dedim ya, yüce gönüllü insanlarımız bir araya geldi. Sertifikasyon programına tabi tutulacak ve dört aylık, her dönem dört aylık eğitim programıyla devam edecek e, olan projede bakalım bu ilk dört ay içinde kaç bin öğrencimiz Wellness Üniversitesi'nin mezunu olarak e, organizasyonlar çerçevesinde gökyüzüne o keplerini nasıl atacaklarını, nasıl kendilerini daha mutlu hissedeceklerini, daha huzurlu, daha güçlenmiş hissedeceklerini hep beraber yine bu ekranlardan izleyeceğiz. Kendi bünyemizde birçok e, farklı birimlerimiz, ünitelerimiz de oluştu. Mesela bana bir haber ver nokta com isimli e, haber sitemizde Wellness Sanal Üniversitesi'nin medya ve gazetecilik bölümünde sertifika programında eğitim alacak kişiler aynı zamanda da kendi haber sitelerinde, yani üniversitemiz bünyesinde kurulan haber sitesinde de görev alabilecekler. Bunun yanı sıra Türkiye yepyeni bir çiğ köfte markasına, yani kadının elinin değeceği bir çiğ köfte markasına da sahip olacak. İşte onu da kadın istihdamını geliştirme programı çerçevesi içerisinde projelendirdik. Ve aile ilişkileri. Bugün toplumumuzun sosyal dokuyu incelediğiniz zaman en büyük hasar görmüş olan alanlarından bir tanesi Türk toplumunda daha önce karşılaşmadığımız depremlerin yaşadığı aile içerisindeki iletişim problemleri. Maalesef boşanmalara ya da hiç arzu etmiş olmadığımız tablolara şahitlikler yapıyoruz. İşte bunun için her evin içine bir psikolog, psikolojik danışman yerleştiriyoruz. Nasıl yapıyoruz bunu? Online programları içerisinde aile ve çift danışmanlığı programına sizleri tabi tutuyoruz ve kendi evinizde, çocuklarınızla, eşlerinizle, yaşamın içinde partnerlerinizle birlikte, iş hayatı da buna dahil olmak üzere kuracağınız ilişkilerde ve atacağınız adımlarda daha güçlü, daha kendinize kavuşmuş halinizle ve daha nitelikli pozisyonları yaratabilmeniz için işte size bu fırsatı hep beraber veriyoruz. Sizlerden de alacaklarımız var. Nasıl mı? Proje masalarımızla birlikte. Proje masalarımıza öğrenci olarak kaydolmuş ve Wellness Sanal Üniversitesi'nde eğitim görmüş herkes e, proje masasında, proje atölyelerinde ve proje teklif ünitelerinde hayal ettikleri, arzu ettikleri, çalışmak istedikleri alanlarla ilgili projelerini teklif edebilecekler ve biz değerlendirme komisyonu olarak toplanacağız ve bu projelerin hayata geçirebilmesi için kolektif destek programını uygulayarak bir kişiyi bin kişi haline getirip güçlendirme programlarını da uygulamaya gayret edeceğiz. Bu ve buna benzer birçok alanda ve özellikle sosyal medyanın menfi olarak kullanıldığı ve menfi hakimiyetin boy gösterdiği toplumumuzda Buna karşı da bir program gerçekleştiriyoruz ve sosyal medyanın bütün mecralarında YouTube T V kanalımız başta olmak üzere diğer ünitelerde de yine Wellness Sanal Üniversitesi'nin hem eğitimcileri hem de öğrencileri kolektif yapı programı çerçevesi içerisinde sosyal medya hakimiyetine bilim ışığını, sosyal medya hakimiyetine sosyal düzen ışığını ve, e, sosyal medya hakimiyeti içerisine yaşama dair ihtiyaç duyduğumuz milli ve manevi tüm değerlerimizi yeniden hakimiyet kazandırana kadar, e, yapacak çalışmalarda, projelerde hep beraber göreceksiniz. yirmi üç Nisanlar, on dokuz Mayıslar, yirmi dokuz Ekimler, bayramlarımız, milli ve dini bayramlarımız ve bu ülkenin temelden, e, şimdiye kadar gelmiş olduğu bütün, e, pozitif ananevi özelliklerinin yeniden güncellik kazanacağı, kültürde, sanatta, sporda, eğitimde, sağlıkta aktif pozisyon alınabilecek güçlü dev projeleri sadece ulusal değil, uluslararası arenaya hep birlikte öğrencilerimizle, eğitimcilerimizle, ailelerimizle birlikte ulaştırmaya gayret edeceğiz. Wellness Sanal Üniversitesi kapısını huzura açtı. Hepiniz hoş geldiniz.